Why did you kill your parents?
Because we were afraid.
Bugün sizlere oldukça eski ama şimdilerde tekrar gündeme gelmiş bir davadan bahsedeceğim. Evet, Menendez kardeşler. Herkese merhaba, ben Sonya, kanalıma hoş geldiniz. Beni hala takip etmiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Diğer sosyal medya hesaplarıma linklerini de açıklama kısmına koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. O zaman çok oyalanmadan hemen videoya geçelim. 1990'ların başlarında Amerika'da büyük yankı uyandıran Menendez kardeşler olayı sadece aile için bir trajedi değil, aynı zamanda medya tarafından büyük ilgi gören bir dava olarak tarihe geçti. 20 Ağustos 1989 gecesi Beverly Hills'teki zengin ve prestijli bir aileye ait evde korkunç bir cinayet işlendi. Jose ve Kitty Menendez malikanelerinde yakın mesafeden defalarca kez vuruldu. Menendez cinayetleri acımasızdı. 45 yaşındaki Jose ve 47 yaşındaki Kitty 12 kalibrelik iki av tüfeğinden çıkan 15 mermiyle neredeyse tanınmaz hale getirildi. Cinayet o kadar barbarcaydı ki polis cinayetlerin bir mafya darbesi olduğunu düşündü. Jose Menendez büyük bir medya şirketinde başarılı bir iş insanıydı ve eşi Kitty ise iki oğullarıyla birlikte lüks bir yaşam sürüyordu. Menendez kardeşlerin ise başarılı olmaktan başka seçenekleri yoktu. Çünkü Jose çocuklarını iliklerine kadar çalıştıran sert bir baba olarak biliniyordu. Ancak o gece bu sakin ve gösterişli hayat kanlı bir son buldu. Cinayetlerin olduğu gece kardeşler polise film izlemek için dışarı çıktıklarını, ancak Eric'in kimliğini almak için geri dönmek zorunda kaldıklarını söylediler. İşte o zaman ebeveynlerin cesetlerini gördüklerini ve 911 aradıklarını söyledi. 911 çağrısına cevap veren memurlar o zamanlar 18 yaşındaki Eric'i suç mahalline girmeden önce çimlerde hıçkıra hıçkıra ağlarken buldu. Olayın ilk aşamalarında polis kardeşleri şüpheli olarak görmedi. Cinayet mafya hesaplaşması gibi başka olasılıklar üzerinden araştırmaya başlandı. Ancak zamanla kardeşlerin gösterişli harcamaları ve davadaki bazı tutarsızlıklar şüpheleri onların üstüne çekti. Cinayetten kısa bir süre sonra Lyle ve Eric'in son derece lüks bir hayat sürmeye başladığı dikkatlerden kaçmadı. Cinayetler sırasında 21 yaşında olan Lyle, Princeton'da lüks bir yaşam tarzı sürmeye başladı. Bir Rolex saat, bir araba, birçok kıyafet ve bir restoran satın aldı. Eric ise daha farklı bir yaklaşım benimseyerek kendine bir Jeep Wrangler aldı. 50 bin dolarlık kişisel bir tenis koçu tuttu ve gerçekleşmemiş bir rock konserine 40 bin dolar yatırım yaptı. Kardeşler gelecekte daha fazla para kazanacaklarını düşünerek egzotik tatillere de çıktılar. Ayrıca babaları için 5 milyon dolarlık bir hayat sigortası poliçeleri bulunuyordu. Ancak bazı yasal engeller nedeniyle bu parayı tahsil edemediler. Bu davranışları polisin ilgisini çekmeye başladı. Ancak asıl dönüm noktası Erik Menendez'in psikoloğuna her şeyi itiraf etmesiyle geldi. Psikoloğun arkadaşı bu itirafları polise bildirdi. Kardeşler cinayet şüphelisi olarak tutuklandı. Dava sürecinde kardeşler kendilerini savunurken yıllarca babalarının fiziksel, psikolojik ve cinsel istismarına maruz kaldıklarını iddia ettiler. Lyle Menendez henüz 6 yaşındayken babasının kendisine cinsel istismara başladığını söyledi. Lyle babasının 8 yaşındayken kendisine cinsel istismarda bulunmayı bıraktığını ifade ederken Erik Menendez bunun onun için hiç bitmediğini ve sonunda suçtan günler önce ağabeyi Lyle'a güvendiğini ifade etti.
Kardeşler suç gecesi ebeveynlerin onları öldüreceklerine inandıklarını, bu yüzden aile odasına girip ebeveynlerini vurmaya başladıklarını söylediler. İstismar iddialarını desteklemek için Menendez ailesinin çok sayıda akrabası, arkadaşı ve tanıdıkları, gözlemlediklerini söyledikleri fiziksel ve duygusal istismar olayları hakkında savunma için ifade verdi. Lyle ve Eric'in kuzeni olan Alan Anderson bu tanıklardan biriydi. Anderson, Lyle ve Erik Menendez'in cinsel istismara uğradığını hiç görmese de garip olduğunu söylediği bir şey hatırladı. Baba Jose Menendez, Lyle ve Eric ile duş alacağını ve Kitty Menendez'in odaya yaklaşmasına izin vermediğini söyledi. Ve bu oldukça garipti. Bir kesim çocukların böyle bir baskı altında büyümelerinin onları bu trajik sona ittiğini savundu. Diğer kesim ise bu iddiaların suçtan kaçmak için uydurulmuş bir hikaye olduğunu düşündü. 1993 yılında başlayan mahkeme süreci medya tarafından büyük ilgiyle takip edildi. Kardeşlerin ifadeleri ve istismar iddiaları izleyicileri şok ediyordu. Savunma avukatları kardeşlerin uzun yıllar boyunca babaları tarafından cinsel ve fiziksel olarak istismar edildiğini öne sürdü.
Did your father have sexual contact with you?
Yes.
And how did it start?
After sports practices, he would massage me. And,
At some point, did he do some other things to you?
yes.
What did he tell you about telling people?
He just said that it was our secret, that bad things would happen to me if I told anybody. And I told him I never would.
Did you?
Bu istismarların onları ebeveynlerine karşı savunmasız ve korku dolu bir hale getirdiğini iddia ettiler. Savcılar ise bu iddiaların doğru olmadığını, kardeşlerin parayı elde etmek için ebeveynlerini öldürdüklerini savundu. Kardeşlerin cinayetten hemen sonra yaptıkları lüks harcamalar planlı bir cinayet işlediklerini gösteren kanıt olarak sunuldu. Mahkeme iki ayrı jüriyle devam etti ve her iki jürinin de karar verememesi nedeniyle dava düğümlendi. Ancak 1996 yılında yeniden görülen davada Menendez kardeşler birinci derece cinayetten suçlu bulundu ve şartlı tahliye imkanı olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırıldılar.
Mahkumiyetlerinden neredeyse 30 yıl sonra kardeşlerin temyiz avukatlarından biri olan Cliff Gardner, Lyle ve Erik Menendez'in istismar edilme konusunda doğruyu söylediğini kanıtlayan yeni kanıtların ortaya çıktığını söyledi. Mayıs 2023'te Gardner, kardeşlerin mahkumiyetlerinin bitmesi için bir dilekçe verdi. Yeni kanıtın ilk parçası avukat Cliff Gardner'ın Erik Menendez'in cinayetlerden yaklaşık 8 ay önce Aralık 1988'de kuzeni Andy Cano'ya yazdığı bir mektup. Mektupta kısmen şöyle yazıyordu. Babamdan kaçınmaya çalışıyorum. Hala devam ediyor Andy. Ama şimdi benim için daha kötü. Her gece onun içeri girebileceğini düşünerek uyuyakalıyorum. Gardner bunun istismarın gerçekleştiğinin kanıtı olduğunu söylüyordu. Bölge savcılığı yaptığı açıklamada Gardner'ın dilekçesinde yazılan iddiaları araştırdığını söyledi. Ancak yargıcın davada ne zaman karar vereceği belli değildi. Menendez kardeşler olayı medya tarafından o kadar çok işlendi ki dava bir dönemin popüler kültürünün bir parçası haline geldi. Bu dava o zamandan beri sayısız belgesel, kitap ve televizyon programına konu oldu. Halkın gözünde dava zenginlik ve güçle yoğrulmuş trajik bir aile hikayesi olarak hafızalarda yer etti. Bunun yanında istismar iddiaları üzerinden çocuk istismarı ve aile içi şiddet tartışmalarını da gündeme getirdi. Menendez cinayetleri 20. yüzyılın sonlarının en ünlü ceza davalarından biri haline geldi. Ama asıl soru şuydu. Lyle ve Erik Menendez'in ebeveynlerini öldürüp öldürmediği değil. Yaptıklarını zaten itiraf ediyorlardı. Bunun yerine davanın odak noktası uzun zamandır bunu neden yaptıklarıydı. Ebeveynlerin elinde bir ömür boyu fiziksel ve duygusal cinsel istismardan sonra korkudan ve kendini savunmadan öldürdüklerini söylüyorlardı. Sizce Menendez kardeşler gerçekten suçlu mu? Ya da onları bu cinayete iten neydi? Sizce kim haklı? Şu anda Netflix'te zaten bir belgesel yayınlandı biliyorsunuz ve bu konu çok fazla gündeme geldi. Hala tartışılıyor üstünden onca sene geçmesine rağmen. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce kardeşler lüks bir hayat yaşamak için mi ailesini öldürdü ya da gerçekten bir istismar söz konusu muydu? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana yazın. O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Hepinizi öpüyorum.